Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geliyorum. Çok özel bir haberimiz var. Kanalımı beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımda ve videomu paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir. Türk televizyonlarının en popüler genç oyuncuları son zamanlarda gündemde. Özel hayatı. Birçok projede başarılı performanslara imza atan genç oyuncu. Özel hayatıyla da ilgi çekmeye devam ediyor. Mert'in annesi şaşırtan açıklamalarda bulundu. Oğlunun son ilişkisi hakkında. Demir'in annesi anlattı. Oğluyla Afra Saraçoğlu arasındaki ilişkiye dair duygusal bir bakış açısını büyük bir samimiyetle dile getiren Saraçoğlu, şunları söyledi. Oğlum Afra'yla daha önce tanışacağını bilseydi her şey çok farklı olabilirdi. Mert Ramazan Demir'in annesi, ona duyduğu derin sevgi ve bağlılığı dile getirdi. Oğlunun Afra Saraçoğlu ile ilişkisi şöyle. Oğlumun Afra ile tanışmasıyla gözlerinde bir şeyler değişti. Mert daha mutlu oldu ve Afran'la görüştükten sonra sakinleşti. İkisinin de çok özel insanlar olduğunu düşünüyorum. Onları ne kadar çok görürsem, o kadar çok. İkisinden de bunu duydukça, aralarındaki ilişkinin ne kadar sağlam ve gerçek olduğunu, sevgiye dayalı olduğunu daha iyi anladım. O kadar güçlüydü ki, bu kadar geç ayrılmalarına üzülmemek imkansızdı. Hayır. Demir'in annesi, oğlunun Afra'yla tanışmadan önceki hayatına da değindi. Mert kariyerine çok odaklanmış genç bir adamdı. Evet, bazen aşkı aradığını ama her zaman o anın gelmesini bekliyordu. Afran'la tanıştığında ne kadar değerli olduğunu anladı. İlk defa gözlerinde bu kadar güven vardı. Afra ona çok şey verdi. Mert Ramazan Demir'in annesi de süreci büyük bir samimiyetle anlattı. Oğlu ve Afra'nın aileyle olan ilişkisi hakkında, Afra'yı ilk kez evine davet ettiğinde çok heyecanlanmıştım. Oğlum, birini ailesiyle tanıştırmadan önce her zaman çok dikkatli ve temkinlidir. Afra Te yandan haklıydı. İlk görüşmelerimizde çok rahattık. Çok doğal davrandık. Samimiyet ve pozitif enerji. Hepimizi hemen etkilediler. Hemen. Mert'in annesi de Afra'nın ailesiyle görüştüğünü ve görüştüklerini söyledi. Çok güzel, ilk görüşmede hem Afra'nın ailesi hem de bizimkiler bizi çok sıcak karşıladılar.
Birbirimize saygı ve özenle davranırız. Bir tanesi. Bize öğrettikleri en önemli şeyler ve anlamanın ne kadar önemli olduğu. Zamanla hem Afra hem de Mert birbirlerine daha da yakınlaştılar, gözümüzde çok özel bir bağ oluştu. Demir'in annesi, Mert ile Afra'nın ilişkisine dair bakış açısını şu şekilde özetledi. İkisi de çok olgun ve ileri görüşlü insanlar. Afran'la tanıştığım günden beri Mert kariyerine daha fazla odaklansa da özel hayatına da daha fazla odaklandı. Kapalı, çok neşeli, hayat dolu bir insandı, Mert'in hayatına renk kattı. Hissetsem bile. Biraz üzgünüm çünkü çok erken tanışmadılar, belki de her şeyin bir zamanı vardır. Mert'in annesi, oğlunun Afras ile ilişkisine ilişkin inancını şöyle dile getirdi. Beni en çok etkileyen şey Afra'nın Mert'e olan saygısı ve onu kabullenmesiydi. Oldu.